Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda muhabbet kuşu üretimhanemizde detaylı bir video çekeceğiz. Nasıl bir detay olacak bu arkadaşlar? Neler kullanıyoruz, ne yapıyoruz, ne amaçla kullanıyoruz? Bunu sizlere tek tek izah edeceğiz. Son günlerde güzel yorumlarınızı alıyorum arkadaşlar. Kalp atıyorum, tek tek cevap veremiyorum. Hakkınızı helal edin. İnanın çok yoğunum. Yani kızmayın bana, işte cevap bile vermiyor falan diye. İnanın kalbim sizlerle. Yorumunuzu gördüğümde gerçekten mutlu oluyorum ve seviniyorum. Teşekkür ederim. Sizler için elimizden gelen en iyisi neyse onu yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sizlerden ricamız, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimizin karşılığı olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Öncelikle kafeslerden başlayacağız. Ne var ne yok tek tek detaylandıracağız arkadaşlar. Şimdi bizim kullandığımız kafes Seba marka 65'e 35, yüksekliği de 45 arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim. Şuradan şuraya 65 santim, buradan duvara doğru 35 santim ve buradan da arkadaşlar şöyle yukarıya doğru 42 santim. 40 dedik ama 42 santim arkadaşlar. Seba kafes kullanıyoruz. Seba kafesin zaten satış noktasıyız. Dileyen isteyen olursa bizlerden temin edebiliyor. Onu en başından beri zaten söyledik. Biliyorsunuz artık. Kafanıza işlettik onu. Bunun dışında arkadaşlar kullandığımız detaylardan birisi, hemen gösteriyorum. Güngör kafes yapımı kompakt yuvalıklarımız. Bu da neden ne amaçla kullandığımıza hemen değineceğim. Sırayla gidelim. Arkadaşlar 65'lik kafes, şöyle aşağıdan göstereyim, kolum ağrıyor yukarı doğru tutunca. 65'lik kafes arkadaşlar kuşlarımızın bir tünekten diğer tüneğe kanat çırparak uçuşunu sağlar. Kafesimiz ne kadar büyükse hayvanımız o kadar sağlıklı ve iskelet kas sistemi o kadar güçlü olur arkadaşlar. Şuradan mesela bir tünek ve şuradan bir tünek koyduğunuzda hayvanlarımız kanat çırparak uçabilmektedirler. Bunu 55'lik kafeste de yaparlar ama 45'lik kafeste bu oran biraz daha düşüyor. Yani şöyle şuradan şuraya uçmuş gibi oluyor. Onu da zıplayarak bu hareketi yapabildiği için kanat çırpma eylemini tam yapamaz. O yüzden burada mesela 2-3 tur kanat çırpıyorsa 55'lik kafeste 2 tur, 45'lik kafeste de 1 tur kanat çırpıyordur. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Çok önemsemiyor insanlar ama hayvanın kanat çırpması, kafes içindeki ferahlığı çok önemli. Bu birinci detayımız. İkinci detayımız arkadaşlar, kafeslerdeki Tünekler. Tüneklerimizi mümkünse birbirine paralel yapıyoruz. Yani ön kapıdan arka duvara doğru olacak. Kimi dostumuz şu bekar tüneği dediğimiz yuvalın önündeki tünek gibi böyle boydan boya tünek koyuyor. Tek tünek. Arkadaşlar bu hayvanın sağlığı açısından son derece kötü bir tünek duruşudur. Tünek yerleştirmesidir. Onu belirtmiş olayım. Yani ideali budur arkadaşlar. Bir de böyle büyük de olsa kafes, küçük de olsa 3 tane, 5 tane, hatta 7-8 tane tünek koyan var. Bu tamamen kötü bir şeydir. Onu da söyleyeyim. Mümkünse arkadaşlar 2 tünekle hayvanınızı kafesinizde konumlandırın. Tüneğimizin birisi oval, birisi kare. Neden? Arkadaşlar çiftleşme tünekleri ve hayvanımızın ayağına göre konfor sağlamaya çalışıyoruz. Hayvan burada durduğunda belki ayağı rahat ediyor. Belki de burada durduğunda ayağı rahat ediyor. Her ikisinde de rahat ediyor olabilir. Bu sebeple doğada hem düz zeminde hem de ağaç dallarında tüneyebilen bir yaratılışla bu hayvanlar var olmuş. Bu sebeple biz onların ayağına konforu sunuyoruz. İster burada ister orada takılır. Onu da kendisi karar verecektir. Şu balık sırtı tünekle alakalı çiftleşme esnasında daha sağlam tutuş olduğu söyleniyor. Olabilir. Ben de yani hayır diyemem ama %100 de diyemem ama olabilir diyorum. Onu da belirtmiş olalım. Yuvalığımıza geçelim. Yuvalığımız ne dedik? Güngör kafes yapımı. Buradan Orhan abi ve Şahin abiye selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar profesyonel bir yuvalıktır. Son derece bir profesyonelliği vardır. Bununla ilgili zaten kanalımızda geçmiş videolarımız var. Oradan izleyebilirsiniz. Yuvalığımız önemli. Yuvalıkların havalandırması vesaire önemli. Yani birçok havalandırma deliği var. Yalnız şunu da söyleyeceğim. Yuvalığın şu koca deliğinden hava girmiyorsa şuradan hava girmesini beklemeyin. Hani kimisi diyor ki ya bu yuvalıkta havalandırma yok. Zaten var arkadaşlar orada koca bir delik. Ama ekstra sirkülasyon için şöyle şu şekilde bakın havalandırma delikleri yapılmış. Kompakt malzemedir, tekrar söylüyorum. Seba yuvalık da kullandık biz yıllarca. Onu da tavsiye ediyorum ama bütçe meselesi. Benim bütçem elverişli diyorsanız kesinlikle bu yuvalığımızdan temin etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında yuvalık önünde bir tane tünek koyarsanız, bekar tüneği dediğimiz, burada hayvanlar birbirleriyle daha bir etkileşim içinde olur. Nöbet tutar dediğimiz bir tabirle dişisinin başında nöbetini tutar ve son derece size de huzur verir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun dışında hemen suluğumuza geliyoruz. Bu fare suluğu değil mi? Hayır arkadaşlar. Bu fare suluğu değil. Bu STA marka, İtalyan Stolizioni diye bir marka. Bunun nipel suluğu. Hava usulü çalışıyor. Bakın.
Şöyle kuş buraya dokundukça suyumuz akıyor arkadaşlar. Buraya dokundukça içiyor. Bu suluğun özelliğine hemen değinelim. Arkadaşlar bu suluk 7 gün, hatta yani 10 gün bile diyebilirim. Ama ben haftadan haftaya mümkünse değiştiriyorum. 7 gün suyun tazeliğini koruyor. 5 gün %100 koruyor arkadaşlar. İçine kolay kolay yani %1, %2 ihtimalle pislik bulaşabilir. Pislikten kastımız işte tozdur, işte dallarının tohumudur, yemin kabuğudur vesaire. Yani bakın şöyle dokundukça da şuradan hava çıkacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Buradan aktıkça da bakın şu an elimin her tarafına aktı. Bu hava sistemidir. Yani özellikle tatilde, özellikle bizim gibi geniş üretim yapılan yerlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Suyu koyuyorsunuz. Bir hafta çok şükür kafanız rahat, her gün her gün suluk temizlemekle uğraşmıyorsunuz. Fakat vitamindir, işte bazı destek ürünlerini bu sulukla vermemelisiniz. Çünkü küçük bir deliği var. Görünüyor mu? Görünmedi. O küçük bir delikten tıkanma olabilir ve hayvanın susuz kalıp ölebilir. Merhaba Minnoş, hoş geldin. Badem'in bebekleri arkadaşlar. Badem bebeklerini büyüttü. Artık üretimhanede dolanıyorlar. Sahiplendirdik arkadaşlar. Gelen giden sağ olsun. Çok talep oldu. Sahiplendirdik. Bilginiz olsun. Şurada da bir çiftleşmemiz var. Maşallah. Evet dostlar, devam edelim. Suluğumuzu bu şekilde kullanıyoruz. Onun dışında hemen şuradaki ürünler ne? Arkadaşlar bunlar ballık. Yine satışını yapmakta olduğumuz bir ürün. İçinde birinde yumurta kabuğu var Beautiful Food'un. Birinde Natural'in vitamin minerali var arkadaşlar. Toz vitamin. Bir de arkadaşlar mineralli toz vitamin, özür diliyorum. Bir de arkadaşlar biz bunun içine fonipadi, işte bir hafta işte kuş toprağı, değişik değişik ürünler koyuyoruz ve hayvanlarımıza sunuyoruz. Bilginiz olsun. Tavsiye ederim. Bu kuş kumluğumuz. Kuşlarımız kum tüketiyorlar. Bu azalmış. İşte bu hafta sonu inşallah güzelce bunları tamamen eksiklerini doldururuz. İçerideki yemliğimize değinelim. Arkadaşlar bu yemliği ben Seba kafese özel kendim bizzat yaptım. Şu parçayı bulmak çok zor olduğu için bu şekilde satışını temin edemiyorum ve bir de Seba kafesler arasında bazen bir ölçü tutarsızlığı olabiliyor. Mesela bendeki kafesler tam 35 santim, bazıları 35,5 oluyor. Bu sebeple mesela biz bu tünekleri biraz fazla uzunca yapıyoruz ki kurtarsın diye. Ama bunu şimdi tek bir ölçü yapmak zorunda kalacağız. Çünkü bunun makine kesiyor.
Tek bir ölçü yapınca tutmamazlığı olabiliyor. Bu sebeple asmalı bir şekilde satışını yapmıyorum. Ama şu şekilde dileyen isteyen olursa direkt tavanın zeminine koyacak şekilde onun satışını yapıyoruz. Bu da arkadaşlar kompozit yemliğimiz. Kompozit yemliğin özelliği nedir? Kompozit yemliğin özelliği 800 gram yem alır arkadaşlar. Hayvanımız oradan döke saça yemini yer. Stres olmaz. Yavru döneminde akıllı yemliğe kafasını sokacağım, oradan yiyeceğim diye uğraşmaz. Efendi efendi gider. Burada döker. Döktükleri de şurada kalır. Ayrıca servis tabağı dediğimiz, yani şu tepsi servis tabağıdır. Mesela şunu kullanmanıza bile gerek yoktur. Direkt buraya mamayı dökersiniz. Hayvan burada mamasını saça saça yer. Dalları görüyorsunuz, yiyor zaten buradan. Dökülenler de yine burada kalıyor. Dalları çöp hale geldiğinde tohumlarını da buradan, bakın şu tohumları buradan yine yiyip israfın önüne geçiyoruz arkadaşlar. Yani bu ürün bir pahalı bir üründür ama israfı önleyici bir üründür. Bu şekilde belirtmiş olalım. Arkadaşlar kafes ve ekipmanlarımızdan bahsettik. Tava temizliğini bizler haftada bir yapıyoruz. Bazen kağıt kullanıyoruz, bazen kekik granülü kullanıyoruz, bazen mısır granülü kullanıyoruz, bazen master cips kullanıyoruz, çam cipsi. Yani genel olarak farklı farklı ürünler kullandığımız oluyor dönemsel. Şimdi benim burada üretim olarak çok fazla kafesim olduğu için bir çuval bana en fazla 20 kafes için gidiyor ve bir temizlikte yaklaşık 3 çuvala yakın alt katta dahil olmak üzere bayağı bir israfım olabiliyor. Ama kağıt olayı benim için çok daha iyi ve pratik oluyor. Güzelce çekiyorum, kağıdı alıyorum, çöpe atıyorum ve tekrar kağıdı koyup devam ediyorum. Kağıdımız da öyle sıradan kağıtlar değil. Kraft kağıttır, emici kağıttır arkadaşlar. Kraft kağıt biraz daha hani saman kağıdına benzediği için bu şekilde bize fayda sağlıyor. Bunun dışında salma kafeslerimiz kompozittir arkadaşlar. Şu yavru salmamızdır. Yavruları ilk etapta burada yeme düşürüyoruz. Yem, yani kafese atlıyorlar. Buraya getiriyoruz, koyuyoruz. Biraz büyüdüğünde alt kata koyuyoruz. Burası bizim kondisyon salmamız arkadaşlar. Yani damızlık kuşlarımızın dinlendiği, sezonda hazırlandığı kafesimiz. Burası arkadaşlar yine kondisyon ve yavru gelişim salmamız. Yani buradan büyüyen yavruları erkek ve dişi olarak buralara ayırıyoruz ve daha sonrasında buraya alıp, tabii ki kapasiteye göre de biraz bu ayarlanabiliyor. Bazen bunu da kondisyon salması yapabiliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Ölçülerine gelecek olursak 180'e 75'e 80 arkadaşlar. Bu da 150'ye 75'e 80. Bu da arkadaşlar 125'e 50 santime 80 arkadaşlar. Bunu zaten kendimiz yapmıştık.
Bilmem hatırlar mısınız? Üretimhanemizin havalandırmasına gelelim. Arkadaşlar üretimhanemizde kullandığımız havalandırma Bahçıvan'ın 250P modeli, yani plastik modeli. Plastik ses mi yapar? Kesinlikle ses yapmaz. Demirden daha az ses yapar ama plastik dışarıya aşırı ses yapar ve bu sebeple biz motorumuzun ucuna susturucu taktık, dışarıya bir uçak motoru gibi ses verdiği için. Havalandırmamızla ilgili zaten videomuz çokça var arkadaşlar. Artık sıkılanlar bile olmuş. Bu havalandırma egzoz sistemidir. Yani içerideki kötü pis havayı dışarıya atar. Şunlar da damperli anemostat arkadaşlar. İçine bakın. Burası full açık en sonda olduğu için. Burası 4'te 3 açık arkadaşlar. Burası 4'te 2 açık arkadaşlar. Burası da 4'te 1 açık. Yani biraz daha kısık şekilde az açık arkadaşlar. Onu da belirtelim. Buradan havalandırmamızı çalıştırıyoruz ve video olduğu için, video çektiğim için şu anda kapalı. Arkadaşlar havalandırma üretimhanede ne kadar çalışır? Havalandırma üretimhanede bir fiil çalışmalıdır. Yani kuşlar uyumadığı sürece bu havalandırma çalışmalıdır. Kuşlar uyuduğu anda havalandırmanızı 15'er dakika çalıştırabilirsiniz. 45 dakika durabilir ama rutin olarak sabah 7'den akşam 8'e 9'a kadar havalandırma bir fiil çalışabilir. Sadece belirli saatler aralığında mesela 3 saatte bir 15 dakika motoru dinlendirebilirsiniz. Bu şekilde yapmanız önemli, rica olunur, bilginiz olsun. Burası da arkadaşlar üretimhanemizin temiz havalandırması, yani dışarıdan oksijen getiren bir havalandırma. Şu arada bir filtre var arkadaşlar, yine toz toprak girmesin diye onu da belirtmiş olayım. Biz burayı zaten yıldan yıla temizliyoruz, onu da söyleyelim. Dostlar burası ne kadar açık kalıyor? Burası da yaz döneminde bir fiil açıktır. Kışın arkadaşlar kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü içeriği çok soğutuyor. Aslında tamamen kapatmıyorum ama bazı ufak bir delik açıyorum motorun ağzına laylon geçirip o delikten ufakça buradan böyle tatlı tatlı bir hava içeriye giriş sağlıyor. Onu da belirtmiş olalım. Gelelim ışıklandırmaya. Bakın bütün detaylara değiniyorum ki bana çok soru geliyor işte nasıl yapıyorsun, bu nedir, bu nasıldır diye. Bu videoyu tüm bize bu soruyu soranlara diyeceğiz ki al kardeşim bu linki izle, ne yaptığımızı öğren, bilmiş ol. Merhaba fındık, ne haber? Nasılsın bakalım? Heh, gel.
Gel fındık seni, fındık fındık. Sen British mi oldun? Kulakların dik mi oldu senin? Fındık. Evet dostlar, ışıklandırmamız şu şekilde. Burası LED arkadaşlar. Yani gün ışığı renginde bir LED. Bunu aslında şöyle kafesin tam üstünde yapıp da hayvanların direkt gözüne çarpmayacak şekilde yapabilseydik çok daha makuldü. Fakat İmkanlar bu şekilde el verdi. Bu hayvanlarımıza büyük bir stres yapmaz ama bunu tutar da siz mor, pembe, kırmızı, beyaz yapar iseniz o zaman hayvanlar stres olabiliyor arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Şu anda hiçbirinde bir stres belirtisi yok. Yaklaşık 2 yıldır buradayım. 2 yıldır çok da güzel verim alıyorum. Yani bunu belirteyim size. Şimdi ışıklandırmayla alakalı çok soru geldi. Nasıl yaptın, nasıl ettin? Onunla ilgili de videomuz var. Lütfen kanalımızda ararsanız sevinirim. Büyük ihtimalle üretimhanemizde yenilik yapıyoruz listesinde olabilir. Onu da belirteyim. Bunun dışında arkadaşlar ışıklandırmamıza biz dimmer taktık. Dimmer nedir? Dimmer arkadaşlar gün ışığı gibi, yani güneşin doğumu ve güneşin batımı gibi yavaş yavaş çoğalır, yavaş yavaş azalır bir ışık sistemidir. Size de tavsiye ederim. Yine şu bakın karşıda bir çiftleşme söz konusu. Neden? Çünkü arkadaşlar hayvanlarımıza sağlıklı bakıyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Işığımız bu şekilde. Sabah saat dediğim gibi 7, akşam saat 8.30'a kadar ışığımız yanmaktadır. Onu da belirteyim. Bunun dışında yine arkadaşlar beslediğimiz kuşlar show jumbo'dur. Show jumbo kuşlar üremiyor. Show jumbo kuşlar şöyle böyle diyen halt etmiş. Show jumbo kuşu çok güzel ürer. Sadece ilmini bilmeniz lazım. Bazı kuşlar kendisi çiftleşemez ağır olduğu için siz takviye yaparsınız. Şöyle bakın suni tohumlama tüpüyle şuradan gösterelim. Suni tohumlama tüpüyle güzelce destekleme yaparsınız. Bununla ilgili videomuz var ama yeni bir videoda çekeceğiz. Bilginiz olsun. Videomuzu bitirmeden önce şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşu üretimi öyle kafese koydum, ben yaptım, oldu bittiyle olmuyor. Tekrar söyleyeyim bunu. Detaylı destek ürünleri gerekiyor. Yani hayvanlarınızın suyuna vermiyorsanız mamasına mutlaka her mamada bir multivitamin, bir amino asit girin. Çünkü hayvanlarınızın bunlara ihtiyacı var. Doğada alamıyor ama oldu da siz yeminde ciddi derecede zengin bir içerik sunuyorsanız o zaman çok da elzem değil. Vermeseniz de olur.
Şiddetle bakın söylüyorum. Ben hayvanlarınızı tohumla beslemenizi, kuru yiyeceklerle beslemenizi tavsiye ediyorum. Her gün farklı bir kuru tohum verebilirsiniz. Yani bir gün Japon darısı, bir gün dal darı, bir gün sağlık tohumu, bir gün çedene, bir gün keten, bir gün işte farklı bir tohum yedikleri yulaf ne varsa verin arkadaşlar ve bu şekilde hayvanlarınızı sağlıklı bir şekilde besleyip sağlıklı bir şekilde yavruları büyütmesine vesile olun. Videomuz bayağı bir uzadı. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Üretimhanemizi sizlere iyi bir şekilde tanıtmaya çalıştık. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.